Hatayspor Genel Sekreteri ve Basın Sözcüsü Ahmet Atıç, bu hafta oynayacakları Beşiktaş maçına galibiyet parolasıyla çıkacaklarını söyledi.
Yani önümüzdeki maç tabii çok önemli bir maç. E, Hatayspor da malum ilk başlarda aslında hiç istediğimiz bir e, durumla e, başlamadık lige. Ancak e, geçtiğimiz her gün e, takımdaki iyileşmeye hep beraber şahit oluyoruz ve bundan da çok mutluyuz. E, ümitliyiz takımımızdan. E, malumunuz e, Gaziantep galibiyeti sonrası geçen haftada aslında iyi oynayarak e, berabere kaldık deplasmanda. Deplasmanda berabere kalmak da aslında e, takımın geldiği nokta açısından e, fena bir durum değil. Önümüzdeki maç evet Beşiktaş maçı. E, Beşiktaş maçı açısından e, ümitliyiz. E, takımımıza inanıyoruz. E, İnşallah kazanacağız. Yani Beşiktaş maçına biz e, galibiyet parolasıyla çıkıyoruz. Allah'ın izniyle e, kendi evimizde oynuyoruz, seyircimizle oynuyoruz. Hatay e, taraftarlarımız da inşallah Mersin'deki oradaki taraftarlarımızla bütünleşerek e, Mersin'de oynadığımız hissiyatını vermeden Hatayspor'u sahiplenecek bir taraftar kitlemiz var hamdolsun. E, inşallah bu da bize başarıyı getirecek diye ümit ediyorum.
Başka ne düşünüyorsunuz Aboubakar silahımız dedik.
Ya tabii ki e, daha önce oynadığı kulüplerde kulüplere karşı oynayan teknik e, ekip ya da oyuncuların farklı duyguları olabilir ama ayrı da bir motivasyon kaynağı olabilir. Ben bu motivasyon kaynağının galibiyetle e, taşıyacak nitelikte olacağını, ayrı bir motivasyonla e, hem oyuncularımızın hem hocamızın hem takımın e, kenetleneceğini düşünüyorum. Bizim için zorlu bir viraj. E, Hatayspor malum. E, İnşallah bu önümüzdeki birkaç maç daha alarak artık o düşme potası tehlikesinden rahatlıkla kurtularak inşallah geldiğimiz yerlere, inşallah özlediğimiz yerlere geleceğiz. E, hep beraber Hatay halkının da yüzünü güldüreceğiz diyorum inşallah.
Başkanım, Aboubakar özelinde konuşursak, Aboubakar dediğimiz.
Aboubakar dediğim gibi antrenmanlarda aslında çok iyi çalışıyor. E, teknik heyet hep onun e, özellikle takımı sahiplenmesini, takımı kucaklamasını ve antrenman bilinciyle ilgili disiplinini e, beğeniyor. E, ancak son zamanlarda e, sahaya yansıtamıyordu. Ama hamdolsun ki bu son Konyaspor maçında da bunu e, kırdığımızı düşünüyorum, bu şanssızlığını. İnşallah bu ivme aynı Hatayspor'da olduğu gibi e, Aboubakar özelinde de inşallah e, yükselişe doğru bir ivmeyle e, yüzümüzü güldürecek, gerekli güzel golleri atacak diyorum ben.